Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz ne yapıyoruz diye soracak olursanız bugün sizlerle beraber sıfır hesap kasıyoruz. üç maç attık. Pardon, iki maç attık. Şimdi üçüncü maça geçiyoruz. Hemen geçelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam da bismillah amına koyayım ya.
Ya bu sefer de Hakikaten ya, iki instalomuz var.
Besmele'nin ardına küfür mü edilir? Gözünün yağını yiyeyim ya.
Abi instalok Reyna atmışsın şimdi, niye edilmesin?
Edilir, ben ediyorum kanka.
<laughs> Oğlum nasıl niye edilmesin? Beyler bak, serisinden kaybediyoruz, tamam mı?
Hayır.
Hayır.
Ne demek hayır ya?
Sokup sokup çıkartacağız onları, hadi.
Oğlum <laughs> çocuğun dediğine bak.
<laughs>
Kanka sen
Ya ben bozuyorum. Siktirin gidin orospu çocukları. Siktir git hadi siktir hadi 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 hadi.
Konuşma lan.
Çok güzel başlangıçtı ya. Bu takımla oynamam lazımdı.
Karşılaşma bulundu.
Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi nasılsınız dedim. Lan bu ikisi geçen el gelmedi mi? Ninja ile Kartal Pro Kartal. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hadi sıfır duellocu. İlk defa.
Biri entry alsaydı lan bari.
Abi boş ver entry'yi ya. Smoke'umuz var, gözcümüz var, öncümüz var, can var. Daha ne olsun. Ses duymadım ben.
Pikleme, pikleme gelsin.
Bir düşman A'da düştü.
Çok iyi.
Dibine.
Dolduruyorum. Hedef temizlendi. Bir düşman kaldı.
Galiba. Çok iyi, o da orada, o da orada.
Dolduruyorum.
Sağ. Yok.
Git kaçmış.
Duvar kırıyor, gel gel gel.
Dibine.
Pencere rampa. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Oğlum çok iyi lan.
Amına iki saattir Ghost oynuyor.
Ben de ilk defa Vandal'la oynayacağım.
<laughs> Ben de.
Abi mis gibi ya. Sohbet var. Sıcak ortam.
Hadi
Üstüne kazanıyoruz. Daha ne olsun. Oğlum mermim kalmadı lan. Vandal'ın mermisinden örf geldiğini unutmuşum.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Bu da sonuncusu.
Helal.
Oynadık ya.
Hazır.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Çok iyi.
Sol üst, birim sol, birim sol üst.
Hayır o.
Abi takımda yücelik var. Ya işte ben beş sezondur bronzum. Ondan önce de demirdim.
Gökte ne var?
Yarrak!
Dibine.
Nice. Bir düşman. Spike B'de düştü.
Hile, hile kesin hile. Amına.
Adamın belayı çaldık, yapacak bir şey yok. yedi sıfır oldu, hala F F vermediler. Bak buraya tam bir kare bir şey yakışırmış da bende kare bir şey yok işte.
Hayır dedim ya, kaldı böyle B B.
Pompalıya geri döndüm.
Demişler öldü. Şimdi de yazsınlar kral geri döndü.
Nasıl? seks.
Oha ne diyor?
üç kere sıktım oğlum ben o adama.
Geç duvarın dibine gir Bilis. Duvarın üstüne çık.
Lan çıkamadım.
Tamam mı?
Yok.
Tamam.
Buraya girmeyeceğim de.
Burada.
A, ne? Abi vurdum ya. Abi silah bozuk ya. Baki, Baki daha iyi. Baki. Max Valorant işte. Max.
Ben mi buraya geldim?
Skinim olsa vurmuştum üç kere.
Burada.
Cıvıttık ya.
Evet evet.
Bayağı.
Satıyoruz şu anda.
Ulan alacağım Odin'i bu sefer ya. Yapacak bir şey yok.
Odin çekme, Odin çek.
Çekilin yolumdan.
Yok abi, A yok.
B var.
B.
B bayağı var. Kurdu kurdu.
Dibine.
Beşli bela.
Hele.
Lan dur, ne yapıyorum ben ya?
Ben oruç muydum ya?
Deadlock iste, Deadlock. Ya kendi kalkanımı sattım oğlum.
Oo.
Bura. Ben de.
Bir düşman kaldı.
Abi ne yaptım ben ya? Abi herkesin ultisi sekiz kürede doluyor ya. Bir Deadlock'un yedi. sekiz çok fazla. Lan Killjoy'un dokuz. Çok fazla, çok. Gökte ne var? Yapamayacaksam ne anlamı var oyunun? Ne anlamı var Brimstone'un?
Ne?
Oğlum oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hile, hile kesin hile. Amına.
What the hell?
Tertemiz.
Adamlar çeviriyor gibi ha. Oğlum şu silahın havalılığına bak ya. Keşke gerçek hayatta da olsa. Yani benim olsa anlamında.
Doldur.
Tam alnının ortasında.
Ben Baki devam aga. Baki Şerif benim ikili. <laughs> Abi bu ne ya? Sinirlerimi bozuyor.
Alsana peki bana.
Lan dur, başka Baki aldım. Benim salaklığım işte. Hemen mermi harcadım. Gelecek biri.
Sage var burada.
Sage duvar koysana kanka.
Aha bıçağı attık.
Şahin uçtu. Dolduruyor.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Helal.
İşte.
Iy ıy bu skin ne ya? Iy. Bir de kırmızı kuşanmış. Iy. Oğlum o değil de ben bayağı iyi kill almışım ha. Başkalarına bakmaktan kendime bakmıyordum.
Kimse kaçamaz.
Bir düşman kaldı.
Resete ihtiyacım var.
Üstüm sağ.
Tertemiz.
Helal. Beni kalırsın sen.
Acil reset
Eyvallah.
Teşekkürler.
Gel gel.
Niye bakıştık biz anlayamadım. Ultim de var bu el.
Ya bizim hiç böyle havalı şeyimiz olmadı ki. Spreyimiz.
Şahin.
Abi şu spike ucundan alabilsem. Bak adamlar Odin almış. Ben de alayım.
Odin almak yok mu? Aynen. Sikim var Odin isteyen varsa.
İsterim, isterim.
O da orada. Çok iyi.
Helal.
Hadi görüşürüz.